Şimdiki gençlere şöyle söylüyorum. Ya sevdiğiniz işi yapın ya yaptığınız işi sevin. Şimdi gençler istiyor ki ben çalışmayayım, çok para kazanayım. Öyle bir dünya yok. İlk önce emek harcayacaksın. İnsanlar en çok emeğini sever. O emeği harcayacaksın ama ondan sonra o sana geri dönecek. Müşteri zor kazanılır, çok kolay kaybedilir. Müşteri hata kabul etmez. Müşteriye en güzelini vereceksin. Bir de en hesaplı şekilde vereceksin. Yoksa bir dakikada kaybederler seni. Bir dakikada millet bir sırtını döner. Kimse ben zirveye çıktım filan demesin. Oraya çıkmak çok zor. Orada durmak daha zor. Bir anda yerle bir olursun, bakarsın aa yerin dibine gitmişsin. Hala ilk günkü gibi aynı heyecanla çalışmayı seviyorum. Bu işi seviyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Allah'a çok şükür. Üniversiteli gençler geliyor. Fakülteden gençler geliyor. Onlara bir iki bir şey öğretebiliyorsam ne mutlu bana. Abicim hoş geldiniz. Merhabalar. Buyursunlar. Merhaba abicim. Hoş geldiniz.